Süreyya yıldızı gezegeni doğduğu zaman yıldız, yeryüzünden, topraktan bela musibet kalkar. Bu sahih hadis-i şeriftir. İşte onun için uğurlusu var, uğursuzu vardır. Yaratan ancak Allah'tır. Süreyya yıldızı ne demektir? Ülker yıldızı deniyor şu andaki ismiyle. Onun için bu hadisleri kim inkar edebilir? Ticarete gidiyorsunuz. Ayın başında ticarete giderseniz gökteki ayın kar edersiniz. Ayın sonunda giderseniz parayı batırırsınız. Hadis bilmediğinizden kaç kere batırmışsınızdır. Hadis bilmiyorsunuz çünkü. İlminiz yok. Biz de bir şey anlatıyoruz, bize de diyorlar ki kayıptan haber veriyor. Ben ayetten, hadisten haber veriyorum. Siz kafayı ekmek peynirle mi yediniz? Ne ilminiz var da konuşuyorsunuz? Ne ilminiz var? Kaç paralık ilminiz var? Ne kadar tetebbuatınız var? Gözlerimi kaybettim ben kitap bakmakta. 50 senedir kitap bakıyorum ben. Binlerce kitabı notları alarak okumuşum. Binlerce. El notlarımla kağıtlar dolu. Binlerce.